Alzheimer hastalığının nedenleri nelerdir? Alzheimer hastalığı, beyinde amiloid plakları ve tau düğümleri adı verilen protein birikimlerinden kaynaklanan ilerleyici bir demans türüdür. Bu protein birikimleri, beyindeki sinir hücreleri arasındaki iletişimi bozarak bellek, düşünme ve davranış sorunlarına yol açar. Alzheimer hastalığının kesin nedeni bilinmemekle birlikte, genetik ve çevresel faktörlerin bir kombinasyonunun rol oynadığı düşünülmektedir. Genetik faktörler. Alzheimer hastalığı, kalıtsal bir hastalıktır. Ailede Alzheimer hastalığı öyküsü olan kişiler, bu hastalığı geliştirme riski daha yüksektir. Çevresel faktörler. Çevresel faktörler, Alzheimer hastalığı riskini artırabilir. Bu faktörler şunlardır. Yaş, Alzheimer hastalığı, daha sıklıkla 65 yaş üstü kişilerde görülür. Beyin travması, beyin travması, Alzheimer hastalığı riskini artırabilir. Yüksek tansiyon ve kolesterol, yüksek tansiyon ve kolesterol, Alzheimer hastalığı riskini artırabilir. Diyabet, diyabet, Alzheimer hastalığı riskini artırabilir. Sigara, sigara içmek, Alzheimer hastalığı riskini artırabilir. Fazla kilolu olmak, fazla kilolu olmak, Alzheimer hastalığı riskini artırabilir. Hareketsiz yaşam tarzı, hareketsiz yaşam tarzı, Alzheimer hastalığı riskini artırabilir. Alzheimer hastalığı, önlenebilen bir hastalık değildir. Ancak, Alzheimer hastalığı riskini azaltmak için alınabilecek bazı önlemler şunlardır. Sağlıklı beslenmek, bol meyve, sebze ve tam tahıl tüketmek. Düzenli egzersiz yapmak, haftada en az 150 dakika orta düzeyde egzersiz yapmak. Sigara içmemek. Alkolün aşırı tüketiminden kaçınmak. Yüksek tansiyonu ve kolesterolü kontrol altında tutmak. Diyabeti kontrol altında tutmak. Zihinsel aktiviteyi sürdürmek. Sosyalleşmek.